Evet sevgili gizemli maceracı Paul'dan herkese selamlar. Düştük Mavi Prenses'le yollara. Ben Mahmut Çepel. Bugün ee, hem doğa yürüyüşü hem çıntar aramaya çıktık. Evet, şöyle ormanımız sevgili dostlarım. Bakalım bugünkü nasibimizde neler var bakacağız. Hem gezeceğiz hem yürüyeceğiz. Anlatmaya devam. Takipte kalın. Gizemli maceracı Paul'dan. Evet, yürüyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim. Derileri çıkmış mantarlarımızın. Bakalım nasip akıllısında bulabilecek miyiz? Evet, bir tane daha delimiz arkadaşlar. Bunları katiyen ve katiyen tüketmeyelim. Zehirli. Şöyle ağırdan yürüyoruz. Elimize bir e, ağaç parçası alacağız ve yürüyeceğiz sevgili dostlarım. Evet. Evet sevgili dostlarım, bir taş buldum. Ee, siz e, yorumlarda değerlendirirsiniz. Şu şekilde. Az mermere benziyor arkadaşlar. Bakalım. Yürüyüşümüze devam ediyoruz. Şuradan şöyle. Evet arkadaşlar. Daha önceleri bunlara geldim. Bunlarda arama yaptım ve buldum. Bir daha geldik. Bakalım. Hayırlısıyla gidiyoruz. Bismillahirrahmanirrahim dedik. Yürüyoruz. Şöyle göstereyim ormanlığımızı. Şöyle aşağıya inelim arkadaşlar. Evet, şuradan şöyle bir geçelim. Evet.
Şöyle ağırdan yürüyoruz ve dikkatli bir şekilde bakıyoruz. Ee, büyük ihtimalle arkadaşlar ee, gelenler olmuş galiba. Bunlara bakılmış büyük ihtimal. Biz yine de bakacağız ve İnşallah buluruz. Evet. Yine arkadaşlar mantarımızın delisi. Sakın ki sakın mantarlarımızın delilerini toplamayalım ve yedirmeyelim yani. Çoluğumuza, çocuğumuza, hiç kimseye yedirmeyelim. Evet bak arkadaşlar bir tane daha deli bulduk. Evet şu şekilde. Bu zehirli bir mantar. Bunu lütfen yedirmeyelim, yemeyelim. Evet, şöyle aşağıya ineceğiz arkadaşlar. Ee, ben gelmeyelden beri her taraf diken olmuş. Hani orman adı üstünde elbette olacak. Şimdi şöyle şuradan yavaşça iniyoruz. Evet. Mavi prensesimizi yol kenarına bıraktık. İndik aşağıya arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz. Evet. Daha önceki bir videomun birinde de tekrar etmiştim arkadaşlar. Lütfen ve lütfen bu güzelim cennet ormanlarımızı lütfen mahvetmeyelim. Geleceğimize yeni bir doğa bırakalım. Yani bu doğalarımızı yok etmeyelim. Gelecek nesilimize bu doğalarımızı bırakalım. Eğer tekrar dile getiriyorum sevgili izleyicilerim, lütfen küçük bir kıvılcım, bir duman gördüğünüzde lütfen yüz on iki acil çağrı merkezinden yardım isteyebilirsiniz. yüz on iki acil çağrı merkezimizden yardım isteyebilirsiniz sevgili izleyicilerim. Orman yangınına eğer ki meşgulse yüz yetmiş yedi orman yangın ihbar hattında arayabilirsiniz. Geleceğimizi koruyalım. Gençlerimize yeni bir nesil bırakalım sevgili dostlar. Evet, bakıyoruz şöyle. Evet arkadaşlar, <clears throat> bunlara gelmişler. Aranmış yani. Şimdi şöyle yürüyoruz. Evet. Dere kenarımıza geldik. Hani burası dere sevgili arkadaşlar. Ee, karşı tarafa geçmeden önce şöyle bir şuralara bir bakalım. Evet sevgili izleyiciler, yine derileri çıkıyor. Şöyle. Ee, havanın normalde yani e, cuma günden beri havamız açık ama bazı yerlerimizde çıkmış. Bazı yerlerimizde mantarlarımız çıkmış. Bunlar da inşallah vardır. Evet, bir tane daha deri bulduk arkadaşlar. Yani bunları sakın ki sakın tüketmeyelim, tükettirmeyelim sevgili dostlarım. Evet. Evet. Evet, bunları hep söylüyorum. Bakmışlar sevgili takipçilerim. Şu şekilde.
Evet. Sevgili takipçilerim, meyve bulduk. Ee, bunu bizim bölgemizde çakal armudu diye hitap ediliyor. Evet, lezzetli bir meyvedir. Evet. Olgunlaşmış, erimiş. Çok güzel. Tavsiye ederim. Şu şekilde arkadaşlar. Çakal armudumuz. Her tarafta var. Evet. Kuşlara, böceklere nasip. Şu şekilde ağacını göstereyim arkadaşlar. Çakal armudumuz. Şöyle yerlerde meyvelerimiz arkadaşlar. Evet. Evet, şöyle devam ediyoruz. Evet. Burada da var arkadaşlar. Çakal armudumuz. Sizin onlarda bu meyveye ne ad veriliyor? Yorumlarınızda bekliyorum arkadaşlar. Şöyle. Kuş sesleriyle, börtü böcek sesleriyle yürüyüşümüze devam ediyoruz. Az önceki gösterdiğim deremizin olduğu yerden karşıya geçeceğiz arkadaşlar. Bakalım nasibimiz oradaysa, burada bir şey çıkmadı. Devam ediyoruz. Evet, şöyle yapalım.
Yürüyüşümüz devam ediyor arkadaşlar. Evet, şu şekilde üstümde tişört var. Hava yazdan kalmış bir bahar havası arkadaşlar. Ondan bu şekilde giyindim ve yürüyüşüme devam ediyorum arkadaşlar. Şöyle gidiyoruz. Şöyle. Evet, şuradan karşıya geçeceğiz sevgili dostlarım. Yani şimdi soracaksınız. Bir elinizde telefon, gözünüz mantarda nasıl bulacaksınız diye. İnsan zamanla alışıyor arkadaşlar. Evet, buradan geçecek yerimiz var mı? Buradan geçecek yerimiz yok. Evet. Doğanın bize sunmuş olduğu nimetler. Mersin. Sevgili izleyicilerim, siyah mersin. Siyah mersin. Evet, tadı güzel. Şöyle şuradan eğilerek geçeceğiz. Evet, şu şekilde. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Ee, buralara e, yaban domuzları gelmiş. Yani sürmüş yani. Şöyle devam ediyoruz arkadaşlar. Evet, şuradan bir geçiş bulduk. Evet. Geçer geçmez hemen dereleri karşımıza çıktı. Şöyle deremizden geçtik. Evet. Dere kenarlarında yabani mersin çok olur arkadaşlar. Şöyle yürüyoruz. Azıcık yokuş çıkar çıkalım ki. Evet, şu ay ağacı arkadaşlar. Ay ağacının olduğu yerde su genellikle olur. Yani şu. Evet sevgili izleyicilerim. Şöyle.
Evet, yine Mersinimiz. Siyah mersinimiz. Şu şekilde. Tavsiye ederim yemenizi. Şimdi Mersin altlarına bakacağız arkadaşlar. Ee, Mersin altlarında da olur. Şöyle. Ee, biraz altına girmek gerek ama üstümüz kısa olduğu için pek fazla şey yapmayacağız. Şöyle. Evet, şunu da göstereyim sevgili arkadaşlarım. Bu da zehirli bir mantar. Bunu da tüketmeyin lütfen. Evet. Evet. Bir armut ağacımız daha. Yani armut ağaçlarımız doğamızda çok olur arkadaşlar. Her yerde çıkar. Yine bir mersinimiz, yaban mersinimiz, siyah mersinimiz. Şöyle.
Şu şekilde şuradan devam edelim. Evet. Ee, bizden önce daha önce birileri gelmiş. Arkadaşlar lütfen attığımız her çöpümüzü çöp bidonuna atalım. Doğayı kirletmeyelim. Çevremizi temiz bırakalım sevgili dostlarım. Şimdiye kadar bir şey yok arkadaşlar. Belki buralarda çıkmamış olabilir ama varsa da bize denk gelmedi. Yavaştan yürüyoruz. Evet. Ee, başkaları daha var sevgili dostlarım. Onlar da aramaya devam ediyorlar. Ve şöyle yukarıya doğru çıkıyoruz. Yine ee, yaban domuzlarını bunlardan geçmiş. Evet. Devam ediyoruz sevgili dostlar. Şöyle yukarılara çıkıyoruz. Bir tane daha bildiğim yer var. Oraya gideceğiz. Ve oraya bakacağız. Şimdi şöyle yavaş yavaş yolumuza çıkacağız. Maalesef şansımıza bugünlük bir şey bulamadık. Şöyle sevgili izleyicilere şöyle gidiyoruz.
Evet. Doğada tertemiz oksijen almaktan başka güzel bir şey yok. Şöyle. Evet. Şuna bir bakalım. Yok. Evet. Yürümeye devam. Evet, bir e, çakal armudumuz daha. Sanki sevgili dostlar dikkat ettiniz mi? Yani e, dikilmiş gibi. Yani bir tarlaya dikersin de bakımını yaparsın ya. Aynı onun gibi sevgili dostlarım. Her tarafta çakal armutlarımız var. Şöyle yürüyoruz. Evet. Ee, muhtemelen bir deremiz daha var. Akıyor. Ama şu an yağmurlarımız pek olmadığı için maalesef akmıyor sevgili izleyicilerimiz. Şimdi şu şekilde yukarıya doğru gidiyoruz.
Evet. Yolumuza yaklaşmak üzereyiz arkadaşlar. Şimdi ee, ben ormanımızı tanıtayım diye hem mantar bulayım diye geldim. Şöyle şu şekilde. Evet arkadaşlar. Ee, yeni bir maceramızda görüşmek üzere. Allah'a emanet, esenliklerle kalın. Ben Gizemli Maceracı Paull Mahmut Çepel. Allah'a emanet, hoşça kalın.